Salı pazarından alışveriş yaptın. Şimdi de ünlü bir market zincirindeyiz. İsmini vermeyeyim. Bir karşılaştır bakalım. Domates burada 7,45. Kaça aldın pazardan?
2,5.
Güzel. Devam ediyoruz. Başka? Kabak burada 3,75.
Onu 3,5'a aldım.
3,5 iyi, pazara yakın ama yine de pahalı. Uzay, sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Havuç mu yiyorsun? Konuşmayacağım mı? Tavşan olduğun için mi? Neyse. İrem devam. Biber mi aldın? Biber aldın mı Charlie?
2,5'a aldım.
2,5'a aldın. Burada ne kadar? Dikkatli izleyicilerimiz olabilir, dikkatsiz olabilir. 8,45.
Evet.
Arada 4 kat neredeyse fark var. Başka ne aldın İrem?
Patlıcan 3.
Patlıcan aldı.
3 liraya.
3 liraya almış İrem. Burada 4,45. Başka?
Yani bu kalitede fasulye yok zaten de hani bu çöp.
Ha, evet.
2,5'a 3,5'a aldım.
Çöpü mü? Hayır, iyi fasulye.
3,5 ama 6'ya kadar gidiyor.
Ne? 6'ya kadar gidiyor pazarda.
En iyisi 6.
Burada İSL fasulye Ayşe 7,90. 7,90. Başka var mı İrem karşılaştıracağın ürün?
Bu kalitede biber 2 lira.
Evet, bakın biberler pörsümüş.
2 lira, 3 lira arası değişiyor.
Tamam, sen buradan 7,45. Arkadaşlar demek ki marketten bir şey almıyoruz artık.
Taze soğan aldım.
Semtimize yakın pazarlar varsa gidiyoruz. Oralardan alıyoruz.
Taze soğanı 1 liraya aldım.
Ha, 1 liraya. Burada 3,45. Tabi dükkan kirası vesaire bunları da katmak lazım. Zaten ekonomisine göre alışveriş yapmak isteyen ailelere her zaman İrem'in yöntemini öneriyoruz. Uzay, ne yapıyorsun oğlum? Pırasaların gücü adına.